S S K, BAĞ-KUR'luya müjde az evvel verildi. Yarın sabah dokuzda bankalara koşun. Netleşti, yedi bin beş yüz, sekiz bin, dokuz bin, on bin, üstü emekli maaşı alanlara. Bankaların Temmuz kampanyaları netleşti. Halkbank başta olmak üzere birçok banka emeklilere özel ihtiyaç kredisi kampanyaları başlattı. Temmuz ayında hangi banka ne kadar ihtiyaç kredisi veriyor diye soranlar buraya. Halkbank elli bin T L'ye kadar ödeme yapıyor. Aylık faiz oranı iki virgül kırk dokuz olarak duyurulurken taksit tutarı ise iki bin üç yüz yirmi sekiz virgül seksen olarak açıklandı. İşte banka banka iki bin yirmi üç Temmuz ayı ihtiyaç kredisi kampanyaları, Halkbank, Vakıfbank, Ziraat. Netleşti, yedi bin beş yüz, sekiz bin, dokuz bin, on bin, üstü emekli maaşı alanlara. Emekliler şu sıralar hem zam haberlerini hem de bankaların ihtiyaç kredisi kampanyalarını yakından takip ediyor. Başkan Erdoğan son açıklamasında emekli maaşları için iyileştirmeler yapılacağını belirterek, iyileştirmeler hususunda bakanlarımıza gerekli talimatı verdim. Cumhurbaşkanı yardımcımız ve ilgili bakanlarımız çalışmalarına başladı. İnşallah önümüzdeki haftalarda gerekli açıklamayı yapacağız, ifadelerini kullandı. Gözler emekli zammı müjdesindeyken bankalardan da müjde geldi. Emekliler için güncel ihtiyaç kredisi kampanyaları belli oldu. İşte detaylar. S S K, BAĞ-KUR, E Y T fark etmeksizin bankalardan ihtiyaç kredisi almak isteyen tüm emekliler bankaların ihtiyaç kredisi kampanyalarından faydalanabiliyor. Halkbank Mutlu Emekli İhtiyaç Kredisi. Halkbank'tan yapılan açıklamada, maaşını bankamızdan alan veya maaşını bankamıza aktarmayı taahhüt eden emekli müşterilerimizin tüm nakit ihtiyaçları için cazip faiz oranları ve uygun geri ödeme seçenekleriyle sunduğumuz bireysel kredi ürünümüzdür, denildi. Tutarı ve ödeme koşulları. Kredi ödemelerinizi aylık eşit taksitli, artan taksitli, azalan taksitli, üç ayda bir eşit taksitli, serbest ödemeli olarak yapabilirsiniz.